Merhaba arkadaşlar, bugün yine FIFA Mobile'deyiz. FIFA Mobile'de çok güzel paketler var, onları açacağız. Arka plan biraz değişik biliyorum. Arkadaşımın evindeyim, Berat'ın evindeyim. Onunla da güzel videolar gelecek. Güzel videolar yolda diyorum, direkt videoya geçelim. Oyuna girdik, direkt 400 cevher veriyor. Cevherlerimizi alalım. 11.000 cevherlik arkadaşlar, ben paket açılımı yaptım. Rezalet şeyler vermişti. Aqua Inferno gidiyor. 4 günümüz kaldı. Hemen oyna diyor. Oynarız kardeşim. Bak 180 TL direkt kazıklamak istiyorsun ama cezbediyorsun. Yani kendini direkt bana bağlıyorsun. Mini bilet kontrol et. Onlara da bakacağız. Oo bak yine günlük takviye şeyi var. 229 TL'ye ne kadar alıyorduk lan? 500, 200, 750 tane arkadaşlar FIFA Points alıyoruz ve toplamda 7000 tane de mücevher alıyoruz. Mantıklı bir paket ama diğer paketlere bakacağım. Şimdi hızlandırıcı paketi almıştık 450 TL'ye. Alexander Arnold veriyor arkadaşlar. Hemen Arnold'umuzu alıyoruz. Gel kardeşim, ücretsiz bir şekilde 450 TL verdikten sonra bunları almak iyi mi bilmiyorum ama Erling Haaland çok iyiydi. Yani hızlıca geçebilirim. Garanti oyuncu zaten 153 milyon TL, bayağı iyi lan şeyi. Bunu da ücretsiz bir şekilde alıyorum. Yükseltme olarak kullanılıyormuş arkadaşlar. Bunları boş boş kullanmayın dediniz. Ben de düzgün bir şekilde kullanacağım. Dybala'yı ne zaman veriyorsun? Dybala'mızı da alıyoruz. 103'lük Dybala. Hemen alalım, yapıştıralım. Bayağı video başlar başlamaz bir sürü oyuncumuzu çıkarttık. Bu arada like atıp da kanala abone olmuyorsunuz. Bakıyorum herkes izliyor ama abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Neden abone olmuyorsunuz? Neden like atmıyorsunuz? Yani 2 saniyenizi ayırıp like atıp abone olun ve yorumlarda taktik vermeyi unutmayın bana. Oğlum piyasa değeri çok iyiymiş bunun. 430 milyon, yarım milyar yani. Buradan da daha devam edecek bir sürü oyuncularımız var. Tamam. Günlük takviyeye bakalım. Günlük takviyeyi alabiliriz. Hangisi mantıklı gelirse. Buradakiler mantıklı değil arkadaşlar. Geri gelelim. 635 tane şeyimiz var. Görevler bitmiş. Görevlere gelelim. Görevlerden bayağı bir cevher toplayabiliyoruz. Buradan 500 cevher. Daha da var mı lan görev? Çok iyi. 500 daha alıyoruz. Bunlarla bedava bir şekilde ben açarım. Ha, bu kadar. 20.000 cevher veriyor. Ne yaparsam? Oha, bayağı bir görevi bitirmem lazım. Ben bu kadar görevi bitiremem ki. Bu kadar görevi bitirirsem bayağı bir şey veriyorsun ama kanka zor. Şimdi takasa girelim. Takastan benim takas edeceğim oyuncular var mı? Uzatma fişine giriyorum. 1000 1000 2000. 2000'e buradan bir şey açamam ya. 2000 çok az kanka. 2000'e ne alabiliyorum? Şimdi uzatmaları girelim. Günlük seçimlere geldim. Bakalım buradan 2000'e bir şey alabiliyor muyum? Aa, ücretsiz şey var. Direkt ücretsizimizi alalım. Belki 99'luk bir şey çıkar. En iyisi 99 ama 89'luk Salah çıktı. Salah iyidir bak. Salah'ı severim. Salah'ı alalım, satarız. Tamam, devam et diyelim. Bedava olduğu için güzel oldu. Avantajlı seçim diyor. Bunu 10.000 diyor, 5000 diyor, 2000 ne yok. 4000 diyor kanka. O zaman sizi gönderemiyorum. Takaslar için ne istiyordun sen? Ne satabilirdim sana? Takaslarda iyi topçu lazım. 100 kaçtık? 95 artı gen oluyormuş. Tamam. O zaman biraz çıkartalım. 1635 tane şeyimiz var arkadaşlar. Mağazaya girelim. Aa, mağazaya girmeden önce şuradan oyuncularımız geldi. Bu arada bayağı da arkadaşlık isteği atmışsınız. O arkadaşlık isteklerini de Kabul edeceğim. Salah'a gönderemiyorum ya. Şu arkadaşlık isteklerinizi kabul edeceğim. Hatta video dışında da kabul edebilirim. Teknik direktör modundan bana ödül vermiş. Bu neyi verdi bana? 220 tane Aqua Inferno fişi çok önemli değil. Mağazaya geldim. Mağazamızda neler var? Ücretsiz 10 tane açtığım zaman verecek bu. Ben kaç tane açtım? Geçen videoda en az 6-7 tane açtım. 2-3 tane daha bu paketten açarsam belki bedavaya güzel bir topçu alabiliriz. Standart pakette ama abi bir tane daha ücretsiz var. Direkt ücretsizden alalım. Belki 90'lık çıkar satarız. Yok, çıkmadı. Geri gel. Bu mantıklı ya. Ben direkt bunu alıyorum arkadaşlar. 1500'e verdim. Bakalım buradan belki 109'luk bir futbolcu çıkar mı? Bastım lütfen. Gelmedi arkadaşlar. Açılış animasyonu yoksa 95'lik Rooney. Aa, güzel. Rooney güzeldir. Arkasına 82'lik Talisca verdi. Geç bunları geç. Talisca'yı Malisca'yı hepsini satarız. Şimdi 95'lik oyuncuyu takasla gönderebilirim. Benim daha da oyuncu çıkartmam lazım. Şimdi en mantıklı olan paket ne? Şimdi takasları geç. FC Points'lere girdiğim zaman arkadaşlar 4000 FC Points 899, 2000 FC Points 449 TL'ye geliyor, tamam mı? Öne çıkanlara girdim. Günlük takviyeye girdim. 229 liraya da güzel bir paket alıyoruz. 7000 tane şey alıyoruz. Ben bunu direkt alıyorum, geliyorum. Satın alma onaylanıyor. Onaylanıyor. Artık hazırsınız dedi. Evet. Direkt aldık arkadaşlar. Yani size like atıp kanala abone oluyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hemen buradan paketimizi açalım. 7000 cevher, FC Points ve jeton. Şimdi bunları güzel bir şekilde değerlendirirsek gelen oyuncuları takasla gönderip güzel bir şeyler çıkartabiliriz ortaya. Takasla şu an kaç tane oyuncu verebiliyoruz? Jeton olarak değil, hayır. Uzatma fişi olarak 1, 2, 3. 2100 yetmez. Bizim 10.000 yapıp güzel bir paket açılışı yapmamız lazım oradan. Şimdi 865 tane FC points'imiz var. Ben bunu nasıl bir şekilde değerlendirsem tatmin edici oyuncular çıkar. Biliyorsunuz 1000 FC points'e bunu aldım. Dolandırıldım. Bir daha bunu almam. 200'e burada güzel paketler var. 104-109 gen arası diyor. 200'e bir tane açarım abi. İnşallah 109'luk güzel bir topçu istiyorum senden. Ne veriyorsun? Tamam, bunlar zaten çöp. Geçiyorum. Burası önemli. Lütfen. 109. Bir tane topçu ya. 109'luk bak hiç vermedin. Neresi geliyor? İspanya. Sol ön. Bu nasıl bir takım? 104'lük falan verdi herhalde arkadaşlar ya. 104'lük ben ne yapayım? Ben bunu Garcia, yani Alvaro Garcia, yani 200 FC point'imi geri gönderebilir misin? Ben IBAN atacağım sana Instagram'dan. Şimdi onu bir kere açabiliyorduk. 200 FC point'e bir tane de bundan açabiliyor. Şimdi 102 ile arası çıkacağı için bu biraz sıkıntı. Ama şansımız yaver giderse belki Allah direkt bastım. Yok, geçmedim. Tamam, güzel. Danimarka mı bu? Santrafor. Leipzig. Ne geldin? 102'lik değil mi? Ya abi 102, 109 diyorsun, direkt 102'yi veriyorsun ama böyle olmaz. FIFA burada baksana ne güzel oyuncular var ya, gözünü seveyim ya. Bir tane daha açıyorum lan senden bir tane daha, hadi. Lütfen. Tamam, bunu geçelim. 107 istiyorum. Hadi 109 değil, 107 istiyorum. Lütfen bana 107'lik bir oyuncu. Aynı oyuncuları atma. Yine Danimarka bak yine aynı oyuncu geliyor. Santrafor. Lan oğlum daha demin verdim bunu. Oyun kafan mı güzel acaba senin? Ya bir tane daha açacağım. Yani sinirlendirdi beni. Bak işte böyle böyle paralarımızı topluyor. Bak lütfen. Başka bir ülke bayrağı yazsın. Yine Danimarka yazarsa telefonu atarım bak. Aa, yine aynı oyuncu ama kafa. Oğlum ne yapıyorsun sen? Oyun.
Ciddi misin sen ya? 3 tane açtım. Üçünde de aynı oyuncuyu verdi. Bak sinirden konuşamıyorum. Ah. Bu yeni paket bana çok şanssız geldi ya. Siz buradan bir şey çıkartabildiniz mi arkadaşlar? Yani bana göre çok dandik. Böyle olmaz. Ya bir tane daha zorlayıp 2500'e şunu açacağım arkadaşlar. Ne yapayım yani? İçimde kaldı. Yine aynı oyuncuyu veririm acaba? 3 kere üst üste aynı oyuncuyu verdi. 4. kez yine aynı oyuncuyu verirse ben bu paketi uzun süre açmayı düşünmüyorum. Hah, bu sefer başka. Modric mi lan? Santrafor. Yok ya, Modric gelmez. Hoffenheim. Yani 202'lik bir oyuncu yine. 206'lık. Oha, çok iyi. Güzel. Oğlum hiç beklemiyordum lan. Bundesliga'dan Kramaric geldi. 106'lık Santrafor. 123 milyon piyasası var. Ben bunu satsam mı? Ne yapsam, siz bir yorumlara yazın. 106 güzel bence. 102 ile 109 arasıydı. Ben bir tane daha açarım. Bak şansımız açıldı. Haydi. Yay. Haydi aslanım. Bak 106'yı verdin. 109'u veriyorsun. Bak direkt 109'u ekrana koy. Atlayalım zıplayalım burada. Ne veriyorsun? Ne veriyorsun? Ne? Brezilya. Stoper. Bu ne? Nice ne ya? Nice'tan ne verebilirsin kanka yani? Nice'tan 105'lik Dante. Oha! Yine iyi. Tamam, devam edelim. Güzel oldu bu paket açılımı. Geri gelelim. Arkadaşlar mağazaya geldim tekrardan. Bak buradan 1500'e 2250'yi açabilseydim onu güzel olurdu ama 1500'e ben buradan açıyorum. Belki şansımıza bir şey verir. Ama sanki vermeyecek gibi. 99'luk verdi. Olsun. Bunun arkasına 81'lik verdi. Tamam. Şimdi bunları takas edebiliriz ama 106'lık oyuncu ben takas etmeyi düşünmüyorum şu an şahsen. Siz bir yorumlara yazın bunu. Yani 106'lık oyuncu bence güzeldir ya arkadaşlar. 106'lığı vermeyeceğim. 5000'e gidiyor oğlum, bu bayağı iyi lan. Arkadaşlar 104 geni veriyorum. Bunu veriyorum, bunu veriyorum. Bunu ver. 3 tane aynı adamdan verdin zaten. Dolandırıcı oyun seni. Rone'yi ver. Bunu ver. Gitsin. Şimdi bir seçim yapsak 103'lük Dybala'yı da vereyim, yani işime yaramaz. 6200 yaptı. 105'lik stoper Dante var. Onu da versem mi? Vermeyeyim. Bence kadroya onu koyabilirim ben. 6200'e bunu versem vereyim. Bir düşünelim. Bir paket açalım arkadaşlar. İyi bir şey gelirse hiç bunları satmayız. Kadroya girelim. Kadroya da ben oyuncumu koymak istiyorum. Yedekler. 106'lık santraforu koysak Haaland'ı ayıp etmiş oluruz ya arkadaşlar. Dante'yi ben bir defans atayım. Şunları arkadaşlar dediniz ki çıkart kadrodan, genin artıyor. Tamam dedim. Okey. Çıkartalım. 104 105 gen olduk. O mükemmel. Şimdi 106'lık santrafor arkadaşlar bence şurada da oynar. Çok da iyi oynamıyormuş. Olsun. Aktivitelerden 1250 cevher varmış. Hayır be. Keşke onu harcamasaydık. Kötü oldu bak bu. 1885 oldu. Bir tane daha paket açalım. Belki güzel bir oyuncu verir ha. Atıyorum arkadaşlar. Verecek. Hadi. Haydi aslanım. Haydi. Bir açılış animasyonuyla gelsin. Gelmedi. O yüzden 99'luk bir topçu geliyor. Vlahovic. Yani 99. Bunu da gönderebiliriz şu an. Direkt işimize yaramayacak bir oyuncu çünkü. Hemen gelelim buraya takasa. Takastan uzatma şeyine. Gerrard'ı göndersem, Agomini'yi göndersem, Endri'yi göndersem, seni de göndersem. Bence okey. Gönderiyorum hepsini. Hiç işim yok sizle. Tamam.
Çok iyi. Şimdi uzatmalara geliyorum. Bak bu uzatmalardan lütfen bana güzel bir şey vermen gerekiyor. 65 diyor. Ben 25'e buradan açayım. Belki 80-109 gen arasında güzel bir şey yakalayabiliriz buradan. 87'lik 94 bunu alalım. Belki okutabiliriz. 95 gelseydi takas yapardık. Bir tane daha açabiliyorum. Bir daha açamıyorum. 15 kalıyor. Lütfen bir 100 ver be bari. 96'lık verdi. Tamam seni gönderebiliriz. Senden biraz takas puanı kazanabiliriz. Okey. Şimdi 10.000'e buradan bir şey açtırıyor. Benim ne kadarım var lan şu an? 9300 var. What? 108, 109, 100, 100, 107. Ya şu çok mantıklı kanka ya. 105, 108 gen arası çok mantığıma yattı ama yani 108, 109 da çıkabilir diyor. Ben 5000'e şunu bayılıyorum ya. 5000'im gitsin. Bir de 4000'lik açarız. Belki buradan güzel bir oyuncu çıkartır derken. Neden? Tamam seni onaylayalım bari. Bir tane daha açabiliriz. Dur dur dur. 5000'e bir daha açabiliriz. Hemen geri gelelim. Tamam takas diyelim. Ben bunları gönderebilirim. Ama ilk önce arkadaşlar e-postadan bunları almam lazım. Hepsini tümünü topla dedim. Hemen gelin kanka. Hiç uğraşamam size. Siz iyi topçular değilsiniz. Şimdi geri gel. Takas de. Uzatma fişi gel. Tamam sizleri... Hayır. Uzatma fişine gönderemiyorum. Sınır ulaştı diyor. 4000'lik açacağız. Tamam olsun. Günlük seçimleri tekrardan girdik. 4000'i alalım arkadaşlar. Çok önemli değil. O 4000'den de şansımız varsa 100, 107 arasından. Hani böyle ortasını versen 103, 104. 107 vermezsin. 103 verdi. En iyi 103 verdi. Klaus alalım, tamam seni satarız. Piyasa değerleri belki iyidir ya. Bence güzel bir paket açılımıydı. Ben beğendim. Arkadaşlar ben direkt videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda çok güzel bir paket açılışı yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. O yüzden kanala abone olup like attıysanız bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü bildirim geldiğinde direkt anında videoyu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.